Merhaba hobi severler, Prestij Boncuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birbirinden güzel, hem bedenimizde hem de ruhumuzda olumlu etkiler yaratan doğal taşlardan bir bileklik yapımı göstereceğiz. Bildiğiniz üzere her doğal taşın karakteristik özellikleri farklıdır. Pek çok doğal taş türü burçlarımızın karakteristik özelliklerini desteklemede ve düzenlemede bizlere yardımcı olur. Bir Başak Burcu olarak ben bugün akuamarin, amatist, hematit ve kaplan gözü doğal taşlarından bir bileklik yapacağım. Hazırsanız doğal taşlarımızın sihirli özelliklerini ve bileklik yapımında kullanacağımız ürünleri tanıyalım. Amatist doğal taşı depresyonu azaltan, bağımlılık ve strese karşı bizi koruyan bir doğal taş çeşididir. Akuamarin taşı ise duygularımızı kontrol altına almamızı sağlayan, gündelik hayatımızda daha net yaklaşımlarda bulunmamızı sağlayan bir doğal taş modelidir. Hematit taşı ise özellikle kan basıncını kontrol altına almakta ve kişiye özgüven katmaktadır. Kaplan gözü doğal taşımız ise hayatımızın pek çok alanında yaratıcılığımızı destekler. Baş ağrısı, sindirim sistemi bozuklukları ve astım hastalığına karşı iyi gelir. Aynı zamanda kişiye güç ve cesaret katar. Başak Burcu'nun karakteristik özelliklerini destekledikleri için bu doğal taşları seçtim ben kendi bilekliğimde kullanmak için. Eğer hazırsanız bileklik yapımında kullanacağımız diğer malzemeleri de tanıyabiliriz. Bileklik yapımında kullanacağım diğer malzemeler 1 mm kalınlığında siyah renk esnek misina, boncukların arasına yerleştirmek için kullanacağım desenli ara aparatlar, yapacağım farklı bir işlem için kullanacağım yaklaşık 3 mm genişliğinde zincirim var. Yaptığım bileklikteki düğümleri gizlemek için düğüm gizlemeler ve arada yapacağım farklı tasarım için yaklaşık 0,8 mm kalınlığında emaye kaplı bakır tel kullanacağım. Yardımcı olarak karga burunlarım var. Bir normal karga burun ve yuvarlak uçlu karga burnum var. Şimdi bileklik yapımına geçebiliriz. Öncelikle misinamı ayarlıyorum. Daha sonra boncuklarımı dizmeye başlıyorum. Boncuklarımı dizmeye başlamadan önce yapacağım düğüm için öncelikle düğüm gizleme aparatını geçiriyorum. Sonra boncuklarımı dizmeye başlıyorum.
Evet, doğal taşlardan oluşan bilekliğimizi tamamladık. Siz de ruhunuzda ve bedeninizde düzenleyici ve destekleyici etkisi olan doğal taşlardan harika bileklikler ve takılar tasarlayabilirsiniz. Bileklik yapımında kullandığım doğal taşları ve aparatları prestijboncuk.com web adresinde bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.